Selam millet, ben Berk. Antrenmana doğru yola çıktım. Gidiyorum. Yoldayım. Tuhaf bir şekilde hava güzel olmasına rağmen çok fazla trafik yok bugün. Şaşırttı gerçekten İstanbul halkı beni. Bacak günü bugün. Çoğunluğun sevmediği gün. Çoğunluğun es geçtiği gün. Yani sevilmemesinin sebeplerinden bir tanesi de aslında şu. Gerçekten yıpratıcı bir antrenman ve ertesi gün bacaklarınız ağrıdığı zaman yürüme konforunuzu, günlük yaşantı konforunuzu düşürebiliyor. Ama bunun yanında çok da önemli bir antrenman. Öncelikli olarak zaten sizi güçlü hissettiriyor. Yüksek kiloda bir squat yaptığınızda ya da deadlift yaptığınızda kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Artı olarak squat ve deadlift'in vücudun merkez bölgesinde güçlendirdiği için yapacağınız diğer antrenmanlara da olumlu olarak etkisi oluyor. Evet, neden sonuna kadar yol vermemekte ısrar ettiğini algılayamadım ama neyse. Olumlu olarak bir geri dönüşü oluyor size. Bu geri dönüş sonucunda diğer bölgelerinizi de güçlendirebiliyorsunuz, kuvvetlendirebiliyorsunuz ve daha kaliteli antrenmanlar çıkartabiliyorsunuz. Ağırlıkları daha iyi kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü merkez bölgeniz güçlü olduğu zaman yapacağınız tüm hareketlerde daha dengeli ve güçlü hissedersiniz. Aynı zamanda güçlü de olursunuz zaten. Evet, dediğim gibi trafik yok. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bugün arka bacakla başlayacağım. Deadlift yapacağım. Peşine leg curl yapacağım. Quadriceps'e geçtiğimde ise squat'la başlamayı düşünüyorum. Smith machine'de squat yapmayı düşünüyorum. Daha sonrasında leg extension yapmayı planlıyorum. Belki son hareket olarak sissy squat yapabilirim. Ya da aklıma başka bir şey gelirse onu yaparım. Sana da view. Evet, polis amcalar çevirme yapıyor. Şöyle bakalım. Devam edelim. Şaşırtıcı şekilde bizi çevirmediler. Evet. Devam ediyorum. Evet, devam edeceğim bir şey kalmadı aslında. Söyleyeceklerim bunlar bugünle ilgili. Şimdi zaten salonuma doğru geldim. Antrenman videosundan yapacağım hareketlerin son setlerinden bazılarını çekip eklemeye çalışırım yine. Daha önce yaptığım bir bacak antrenmanı da şuraya eklerim. Oldu mu acaba? İnsanlar vardı. Yanlış anlamasınlar diye hareketi tam yapamadım. Şuraya. Evet, tam olarak buraya. <laughs> Daha önceki antrenmanlarımdan bir tanesini de tam olarak buraya ekleyeceğim. Buraya. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Daha sonraki videolarımızda, antrenmanlarımızda yine görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın. Sevgi kelebeği olun.
Bunu alın dışarıya.